Ne yazacaksın?
Bir kere bana tuttıracaktın.
Abi bir kere sıçayım ben.
İçeride top oynayan var mı?
Yok. Bırak ya.
Ya ben İyi ben
Hayır ben tutacağım. Bekle bırak bırak.
Abi vereyim mi?
Hadi bırak.
İçeride yok.
Abi beni çeksene.
Halı, halı sahanın içinde yok.
Ni ni ni.
<laughs>
Abi bak. Doğru, doğru.
Hadi.
Abi topla oynayak mı?
<laughs> Dur, dur.
Abi abi.
Kral al.
Kral dur. Dur. Bekle oğlum.
Tamam dur. Dur.
Dur oğlum bir bekle.
Sakin. Şşş. Tamam.
Otur bekle.
Dur. Dur. Sakin.
Dur alayım ben topu.
Hayır hayır bekle. O.
Otur bekle lan. Aa, şunu tutuyor.
Bekle.
Tamam.
Al topu. Al topu çek.
Alabilirsin topu.
Sen al sen.
Heh.
Ulan oğlum sen alsana topu.
Tamam Allah.
Abi. Abi siz.
Bırak.
Abi gel gel.
<laughs>
Abi.
Helal olsun.
Abi çek çek.
Abdul abi ya.
Ne oldu?
Abi. Dale.
Tamam sakin.
Var Icardi.
<laughs>
Osimhen.
Kral tek siz hepiniz.
Hadi almaya çalışalım.
Aferin kral. <laughs> Beşiktaş <laughs> geçti. Kral Beşiktaş geçiyor.
Hadi kral.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Yüzüne bak, yüzüne gelmesin ha, dikkat et.
Aferin. Gel.
Gel gel gel.
Gel.
Kral, kral. Oğlum dur lan, taca çıktı, dur. Dur, dur. Kral. Kral. Dur oğlum dur.
Sakin.
Hadi.
Gol yapıyor. Abi de o basacak. Abi bana.
Hadi.
Bana.
<laughs>
Kral. Gel. Gel. Dale.
Dali.
Uy.
<laughs>
Canlara bak be.
Hadi.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Ah!
Lütfen e, bu köpeğin Ronaldo adına e, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ronaldo görse kıskanır ya.
Abi Ronaldo görse kıskanır.
Ronaldo.
Evet.
Gel kral.
<laughs> Kim çalmıyor bu?
Abi Ronaldo görse kıskanır.
Aynen öyle. <laughs> Çalım atıyor bak.
Ronaldo görse kıskanır abi.
Aynen.
Hadi kral.
Haydi kral.
Haber oğlum. <laughs>
Geçti kaçıyor ya. Kral gel.
Hadi kral. Kral gel.
Kral pas at, kral pas at.
Gel oğlum.
Pas at, pas at.
Kral tek.
Kral tek biz hepimiz.
Evet.
Abi kral köpek olduğu için biz alamıyoruz ki.
Köpeği takip et, takip etmeyi uya, otu, unutmayın.
<laughs> Evet.
Gel oğlum.
Gel. Sol.
Tövbe estağfurullah.
Ay.
Abi kale yapmayı biliyor musun?
O böyle geziyor.
Kral.
Aferin oğlum.
Yok abi ya.
<laughs> Çalım atıyor ya.
Çalım da atıyor ya.
Atar.
Abi abi ben buraya yaklaştım.
Gel oğlum.
Kral. Haydi.
<laughs>
Haydi kral. Uy. Abi kendini kral. Vuruyor. Sonu kral.
Tövbe estağfurullah.
Abi sen bunu nasıl Ronaldo gibi eğitim verdin?
Evet. O öğreniyor ya.
Ronaldo olmuş.
Evet.
Bizden iyi oynuyor.
Abi Ronaldo bizde Cristiano Ronaldo.
<laughs> Buraya gel, buraya nereye gidiyorsun?
Abi kralla yarış yapak mı?
Geçemezsin ki.
Geçer ya.
<laughs>
Gel. Üç, iki, bir. Kral koş.
Sakin ol oğlum, sakin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur.
Abi topu patlatıyor.
Dur, dur lan. Şşt, dur, dur. Bekle.
Dur.
Kral, kral, kral.
Sakin.
Kaç oraya, oraya geç.
Sakin, sakin, sakin.
Geç oraya.
Otur, otur.
Oraya geç oraya.
Top alayım abi. Kral geç oraya.
Ben size pas atacağım şimdi. Ben size şimdi pas atacağım.
Abi topu sat. Gel. Abi. Abi. Abi.
<laughs> Topa vurmadı ki, kaçıyorlar.
Ronaldo kıskan kıskan.
<laughs>
Çok kötü girdi, çok kötü.
Kral dur. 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 Kral.
Bekle, bekle oğlum, bekle. Dur.
Kral bekle.
Kral bekle kral.
Kral dur kral.
Alın topu. Aldınız mı topu?
Abi vermiyor.
Kral dur kral.
Topu.
Kral sakin.
<laughs>
Abi bırak abi. Abi bırak üstüne dalsın abi.
Abi bırak.
Abi bırak. Abi bırak üstüne dalsın.
At lan at ya.
Kafada atıyor bak.
Abi de alsana dur dur.
Ya tamam anladım, top senin olsun.
Pas Oha.
<laughs>
Ay ay ay.
Ne yapıyor?
Çalım atıyor ya.
Herkes çalım atıyor.
Evet. <laughs> Nasıl bir şey de? Sakin kral, sakin.
Bir, hadi. Hadi kral. Hadi.
Bu tarafa oğlum, bu tarafa. Yanlış yere gidiyor. Kral.
Kral sakin. Oha.
Dur, dur, otur.
Dur, dur.
Dur.
Kral otur. Otur.
Dur lan, dur, dur. Kral.
Dur.
Geç oraya.
Abi. Geç.
Oraya geç oraya.
Abi, abi. Abi pas. Abi.
Ama tutar ha.
Abi. Gel abi, abi. Abi. Koş.
<laughs> Eline alıyor topu, bu nasıl olacak?
Ay.
<laughs>
Oğlum ne yapıyor? Abi. Kral yargı dağıtıyor.
Hareketi görüyor musun?
Gel almaya çalışın.
Abi.
<laughs>
Abi videonun altında kral yargı dağıtıyor ya.
Hadi almaya çalışın, almaya çalışın.
Tamam.
İzleyeceğiz ha.
Abi tutabilir misin?
Dur.
Tutayım mı?
Dur oğlum, dur.
Abi voleybol oynuyor.
<laughs>
Gel koş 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 koş.
Abi bırak. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi lan kral. Hadi.
Oy oy oy.
Kral bir gol atmayı bilmiyor ha.
Asla el al, el almaz.
<laughs> Çalımlara bak Allah aşkına.
Kral gol at. Kral gol at.
Sakin. Ne kadar çok.
Beşini at.
Sakin ol oğlum.
Hadi kral gol at.
Dur.
Kral gol at.
Bir onu bilmiyor. Bir de o.
Gol at.
Aha. <laughs>
Abi bu ne?
Dur dur kral dur kral kral kral. Dur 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 düştü. Şşt, öyle vurma, ayağı yüzüne gelir bak. Yapma öyle. Bir tane çocuk yaptı, kralın öyle gözünü şişirdi.
Oy.
Dur dur oğlum. Dur oğlum gel buraya gel buraya. Dur bakayım. Şşt, dur lan.
Dur.
Şöyle şu.
Abi, abi,
Abi.
Kaç.
abi.
Kaç oradan.
Abi, abi, abi. Topun sahibi benim. Topun sahibi benim. Abi.
Öyle mi?
Evet, topun sahibi benim abi. Abi.
<laughs>
Abi, abi, abi. Gel, gel.
Yine olmadı ha.
Kral. Kral, kral topu ver, kral, kral, kral.
<laughs> Top tutuyor baba baba.
Gel, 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 gel. Abi topu yırtıp pert etti ya.
Evet.
Top gitti. Uy, uy.
Çalımlara bak ya.
Abi bu nasıl pitbull ya?
<laughs> Ne bileyim.
Futbolcu pitbull bu da.
Eğitimli mi?
Evet.
Eğitimli tabii. Otur kalk hepsini biliyor.
Otur.
Sakin otur.
Kral sakin kral. Kral sakin kral.
Ya Kral Ronaldo'ya dönüştü,
Abi abi
Aynen.
sakinleştiremez.
Dur.
abi topu.
Dur oğlum. Kral.
Abi topu.
Kral. Kral. Kral.
Sakin.
Kral.
Sakin.
Dur oğlum dur.
Abi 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 abi.
Abi abi abi.
<laughs> Yakalamaya çalışıyor. Evet.
O, o topu patlatmaya çalışıyor abi ya.
Topu abi.
<laughs>
Abi bu abi ya.
Maşallah.
Gel gel.
Dur oğlum dur.
Kral dur.
Dur. Yanlış yerde tutuyorum.
Oğlum gel gel ısırmıyor.
Dur. Kral. Kral.
Isırmıyor.
Kral.
Kral sakin.
Ha. Bak ya. <laughs>
Abi.
Topu bacak arasına atıyor.
Sakin.
Dur öyle yapma. Ayağını sokma öyle. Dur oğlum dur.
Aa, elinle al bak elinle.
Abi abi abi.
Abi abi.
Abi.
<laughs>
Abi bana at ya.
Tamam bir dahakine artık.
Abi bana da topun sahibi benim.
Tamam.
Abi çalım atacağım, bana atar mısın?
Tamam çalım atacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur. Dur oğlum. Tamam sakin.
Dur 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 dur.
Dur. Kral.
Abi bana at.
Abi abi.
Aras.
Aras.
Gel.
Abi.
<laughs> <laughs> Anladın?
Hadi kral. Abi yine alır mısın ya?
Olur.
Abi ya. Dur kral. Dur kral dur.
Dur sakin. Dur oğlum.
Dur sakin.
<laughs> Dur sen dur sen geri çık.
Sakin. Kral. Sakin. Sakin.
Dur.
Kral dur.
Oğlum. Kral.
Kral. Yanlış. Abi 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 gel abi.
Abi. Abi.
<laughs> Bir dahakine atarım.
Abi bana gelir misin ya? Efendim?
Bir dahakine sana atarım.
Abi bana sen diyorsun ya. Ben sana açacağım. Ama ilk abi biraz sakin.
Çek öyle. Çek kralı geri. Kral dur kral. Kral dur kral. <laughs>
Tabii abi. At! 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 At!
Tamam bu kadar yeter. Bu kadar yeter oğlum.